Merhabalar. Bu bölümde adli yargı ilk derece mahkemeleri ve Cumhuriyet Başsavcılıkları tarafından uygulanan fiziki dosya kayıt sistemleri ile elektronik kayıt sistemleri hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Belge, genel anlamda bir gerçeğe tanıklık eden yazı, fotoğraf, resim, film ve benzeri vesika, dokümana denilir. Resmi belge ise kamu kurum ve kuruluşlarının kendi aralarında veya gerçek ve tüzel kişilerle iletişimlerini sağlamak amacıyla oluşturdukları, gönderdikleri veya sakladıkları belirli bir standart ve içeriği olan belgelerdir. Elektronik ortam, belge ve bilgilerin üzerinde bulunduğu her tür bilgisayarı, gezgin elektronik araçları, bilgi ve iletişim teknolojisi ürünleridir. Yargı sistemimiz tüm işlemlerini yazılı olarak belgelendirmiş ve bu belgeleri dosyalara takmak suretiyle arşivleme yöntemini tercih etmiştir. Aynı konu, aynı kimse, aynı işle ilgili belgeler bütününe dosya denilir. Tüm yargısal işlemler ve bilgiler ilk zamanlarda elle, sonra daktilo, daha sonra da elektronik ortamda kağıtlara yazılarak belgeler oluşturulmuş, bu belgeler belirli sistematik kurallar içerisinde bir araya getirilerek dosyalanmış, dosyalar da arşivlere kaldırılarak muhafaza edilmiştir. Adli yargı sisteminde her işleme kayıt numarası verilmekle başlanır. Sonraki aşamalarda gerçekleştirilen işlemler bu kayıt numarası üzerinden yürütülür. Kayıt numarasına öncelikle kaydın yapıldığı tarihin yıl sayısı verilir. Yıl sayısının ardından en son verilen kayıt sıra numarasından bir sonraki sıra numarası kayıt numarası olarak tahsis edilir. Kayıt numarasından sonra her bir kayıt için kaydı yapan yargı birimi tarafından yeni bir dosya oluşturulur. Dosyalar bu kayıt numarasıyla anılır. Dava dilekçesi, cevap leyhaları, vekaletnameler tarih sırasıyla dosyaya takılır. Mahkeme tarafından kişi ve kurumlara yönelik yazılan tüm müzekkereler tarih sırasına göre dosya kartonunun kapağı içinde ayrılmış olan yere numara sırasıyla yazılır ve bu sıra numaraları bu kağıtların arka taraflarına geçirilir.
Sonra bütün bu kağıtlar bir zarfa konur ve zarf da kartona iliştirilir. Delil olarak verilen belgeler, yazılan müzekkerelere gelen cevaplar, keşif zabıt tutanağı, raporlar, krokiler, mahkeme safhasına verilen dilekçeler sıra numarası ile kartona iliştirilir. Tapu senetleri, harita gibi mahkemeye ibraz edilmiş olan ve uzun müddet muhafazası icap eden evrak bir zarf içine konulmak suretiyle dosyadaki sırasında muhafaza olunur. Duruşma öncesi celp olunan veya tarafların ibraz edildiği belgeler dosyaya takılmaksızın duruşma tutanaklarının üzerine iliştirilir. Böylece hakime bir önceki ara kararın yerine getirilip getirilmediğini ve gelen belgelerin içeriğini kontrol etme imkanı sağlanmış olunur. Duruşma sonrasında ise söz konusu belgeler duruşma tutanaklarının en altına, diğer belgelerin ise en üstüne gelecek şekilde dosyasına yerleştirilir. Ara kararların yerine getirildiği veya yerine getirilememe nedeni zabıt katibi tarafından tarih belirtilerek duruşma tutanağının alt kısmına şerh verilmelidir. Temyiz dilekçesi, cevapları ve tebliğ evrakı sıra ile dosyaya konur. Hüküm temyiz mahkemesince bozulduğu veya tasdik edildiği takdirde buna dair olan ilam, tashihi karar dilekçesi, tashihi karara müteallik temyiz mahkemesi kararı dosyaya iliştirilir. Bozmadan sonraki tutanaklar ve bu karar sayfaları sırasıyla dosyaya iliştirilir. Dosyaya konulan ve bağlanan her kağıt müsveddeler de dahil olmak üzere dosyanın kapağında gösterilen belli hanelere sıra ile düzgünce yazılır. Her evrakın kapakta aldığı sıra numarası dosyaya konan bu kağıdın üzerine de işaret edilir. Davanın devamı esnasında ibraz olunan evrakın fazlalaşması neticesi kartonun bu evrakı almayacağı anlaşılırsa delil olarak verilen belgeler, yazılan müzekkerelere gelen cevaplar, keşif tutanağı, raporlar, krokiler, mahkeme safhasında verilen dilekçeler sırasıyla başka bir kartona konur ve bu kartonun üzerine aynı dosya numarası yazılarak ilk teşkil eden dosyaya eklenir. Dosya sağdan başlayarak sola doğru anlatılan sıra düzeni gözetilmek suretiyle ve geliş veya yazılış tarihine göre tertip edilir. İddianamenin kabulü kararı, vekaletnameler, sanıkların nüfus ve adli sicil kayıtları, iddianamenin üzerine keşif tutanağı, bilirkişi raporları, istinabe tutanakları duruşma tutanağının altına takılır. Duruşma tutanaklarının arasına başka bir belge konulmaz. Duruşma öncesi celp olunan veya tarafların ibraz edildiği belgeler dosyaya takılmaksızın duruşma tutanaklarının üzerine iliştirilir. Böylece hakime bir önceki ara kararın yerine getirilip getirilmediğini ve gelen belgelerin içeriğini kontrol etme imkanı sağlanmış olunur.
Duruşma sonrasında ise söz konusu belgeler duruşma tutanaklarının en altına, diğer belgelerin ise en üstüne gelecek şekilde dosyasına yerleştirilir. Ara kararların yerine getirildiği veya yerine getirilememe nedeni zabıt katibi tarafından tarih belirterek duruşma tutanağının alt kısmına şerh verilmelidir. Davanın görülmesi sırasında dosyanın evrakı almayacağı anlaşılırsa evrak sırasıyla başka kartonlara konur ve bu kartonun üzerine aynı dosya numarası yazılarak ilk teşkil edilen dosyaya eklenir. Bozma üzerine yeni yapılan duruşmalarda dosya yukarıda yazılı esaslara göre yeniden işlem görür ve yeni evrak eskilerle karıştırılmaz. Başka yerde bulunan mahkemeye gönderilmek üzere verilen temyiz dilekçeleriyle diğer dilekçelerin havale edilmesini müteakiben herhangi bir hak kaybına ve yakınmalara meydan verilmemesi bakımından zamanında ilgili mahkemeye gönderilmesi, adalete olan güvenin sağlanması adına büyük önem taşımaktadır. Bu nedenle başka yer ceza ya da hukuk mahkemesine gönderilmek üzere verilen temyiz dilekçeleriyle diğer dilekçelerin evrakın süreye tabi olabileceği de gözetilerek işlemlerin Ceza Muhakemeleri Kanunu, Hukuk Muhakemeleri Kanunu ve Kalem Mevzuatı doğrultusunda UYAP üzerinden yerine getirilmesi, taranmış suret ve eklerinin birlikte ilgili merciye gönderilmesinin sağlanması, bu nitelikteki dilekçe veya belgenin konusu ile alındığı tarih ve sayıyı gösteren alındı belgesinin ücretsiz olarak ilgilisine verilmesi gerekmektedir. Adliye dairelerinde bulunan bir dosyanın doğal afet olarak nitelendirilen yangın, yer sarsıntısı veya heyelan gibi nedenlerle kaybolması ya da belgelerinin zarara uğraması durumlarına 4473 sayılı kanun ile Adalet Bakanlığı'nın zayi olan dosyaların yenilenmesi başlıklı genelgesinde düzenleme getirilmiştir. Buna göre zayi olduğu ileri sürülen dosya arşivde titizlikle arama yapılır. Bulunamadığı takdirde düzenlenecek tutanağın bir sureti Adalet Bakanlığı'na gönderilir. Yangın, yer sarsıntısı, seylap veya heyelan sebebiyle mahkeme ve adliye dairelerinde ziya uğrayan dosyaların yenilenmesine Adalet Bakanlığı'nca karar verilir. Bu karar resmi gazetede ilan edilir. UYAP'ta kaydı bulunmayan veya evrak aslına ihtiyaç duyulması gibi durumlarda 4473 sayılı kanun hükümleri kıyas edilerek dosyanın ihyasına çalışılmalıdır. Ayrıca davanın taraflarında ve vekillerinde bulunan belgeler temin edilerek eksikliklerin giderilmesine özen gösterilir.
Yargı birimlerine dağıtılan bilgisayarlar ve bilgisayar donanımları bunları kullanan kişi veya kişilerden birine zimmet karşılığı teslim edilir. Bilgisayarların ve bilgisayar donanımlarının yetkili personeller tarafından daha verimli ve ekonomik olarak kullanılması için şu kurallara uyulması gerekmektedir. Bilgisayar oyunları başta olmak üzere sistem performansını düşürerek bilgisayarı yavaşlatan ve hizmet ile ilgisi olmayan program veya dosyalar bilgisayarlara kurulmaz veya kopyalanmaz. Antivirüs programlarının güncel sürümlerinin bilgisayarlarda çalışması sağlanır. Virüs programı yüklenmeden ve aktif hale getirilmeden kesinlikle internete girilmez. UYAP'ın hedeflerinden biri de ülkemizde faaliyet gösteren tüm yargı birimlerinde ve adalet dairelerinde bütün kayıtların ve yazışmaların elektronik ortamda yapılmasını sağlayarak kağıt kullanımını tamamen sona erdirecek kağıtsız ofis sisteminin hayata geçirilmesidir. Ancak UYAP uzun zamandır kullanılmasına karşın fiziki dosya kayıt sistemi uygulamasına da devam edilmektedir. Yani tamamıyla kağıtsız ofis sistemine geçilememiştir. Uygulamada soruşturma, kovuşturma ve yargılama esnasında elde edilen veya kaydı yapılan belgeler genel olarak kağıt kapaklı dosyalara takılmak suretiyle muhafaza edilmektedir. UYAP bilişim sistemi kullanılarak soruşturma ve kovuşturma işlemleriyle diğer adli ve idari işlemlerin etkin, verimli, hızlı, düzenli, şeffaf ve usul ekonomisine uygun biçimde yürütülebilmesi için şu hususlara riayet edilmesi gerekmektedir. Her türlü işlem ve faaliyetin UYAP üzerinden gerçekleştirilmeli, imkan bulunmayan istisnai haller saklı olmak koşuluyla UYAP ortamında, zamanında, eksiksiz ve doğru bir biçimde gerçekleştirilmelidir. Her türlü kalem hizmetlerinin UYAP üzerinden yürütülmeli, tüm birimlerde her türlü veri girişinin eksiksiz ve doğru biçimde yapılmalıdır. Zorunluluk sebebiyle haricen oluşturulan belgeler ile sistem haricinde gelen belgelerin ekleriyle birlikte taranarak UYAP ortamına aktarılmalı, UYAP kapsamındaki bilgiler ile fiziki ortamdaki bilgiler arasında çelişkiye mahal verilmemelidir. Çelişki olması halinde UYAP kayıtlarına itibar edilmelidir. UYAP bilgi sisteminde kullanılan temel şifrelere bakacak olursak. Bilgisayar açılış şifresi. Bilgisayar açılabilmesi için kullanıcı adı ile birlikte kullanıcı tarafından daha önceden belirlenmiş şifrenin doğru girilmesi gerekir. Kullanılan şifre bilgisayarda saklanan verilerin güvenliğini de sağlamaktadır.
UYAP portal şifresi. UYAP portal giriş ekranına UYAP kullanıcılarına tanımlanan kullanıcı adı ve şifre ile giriş yapılabilmektedir. E-imza ile giriş yapılabilmektedir. Bu yöntemde elektronik imza aparatı kullanılır. Bu yöntem UYAP portal şifresine gerek duyulmaksızın UYAP portal ekranına giriş yapılmasını ve elektronik ortamda kayıtlı bir belgenin elektronik olarak imzalanmasını sağlayabilir. E-posta şifresi. Kurumsal e-mail adresi ile kurum içerisindeki kullanıcılara veya diğer kullanıcılara mail gönderimi ve alma işlemi gerçekleştirilmektedir. Her kullanıcı kendisine tanımlanan yetki dahilinde işlem yapmaktadır. Elektronik imza ve kullanıcı adları UYAP bilgi sistemi için hukuki olarak bağlayıcı niteliktedir. Bu sebeple sistem üzerinde yapılan işlemler kullanıcı kimlikleri üzerinden yürütülmektedir. Herhangi bir hukuki süreç olması durumunda bu kimlik bilgileri dikkate alınmaktadır. UYAP bilgi sistemine girişte kullanılan parolaların uzunluğu ve karmaşıklığı gerek UYAP bilgi güvenliği gerekse kişisel bilgi güvenliğiniz açısından oldukça önemlidir. Elektronik İmza Kanunu'nun 5. maddesinde güvenli elektronik imza elle atılan imza ile aynı hukuki sonucu doğurur. Kanunların resmi şekle veya özel bir merasime tabi tuttuğu hukuki işlemler ile teminat sözleşmeleri güvenli elektronik imza ile gerçekleştirilemez denilmek suretiyle elektronik imza ile elle atılan imza eşdeğer hale getirilmiş, gerek kurum içi ve gerek kurum dışı yazışmaların e-imza ile yapılabilmesine imkan sağlanmıştır. Güvenli elektronik imza şifresi ve imza atmakta kullanılan aparatın kötü niyetli kişilerin eline geçmesi veya iyi niyetle verilenlerin iyi niyeti suistimal etmeleri durumunda imza sahibi cezai ve hukuki bir takım sorunlarla karşılaşabilir. Bu tür sıkıntılarla karşılaşmamak için öncelikle şifreler ve elektronik imza aracı hiç kimseye verilmemeli, bu gereçlerin yalnızca yetkililerce kullanılmasına özen gösterilmelidir. Güvenli elektronik imzanın ıslak imza ile eş değerde olduğu ve hukuken bağlayıcı işlemler yapılmasına neden olabileceği asla unutulmamalıdır.